Kızgın komşunun evinin gizemlerini bilmeyen bir kargocunun olayı. Bu evin içinde çok derin bir gizem var. Kargocu gün bir iyi bir kargocu ol. Kızgın komşunun evinin içinde gizemi bul. Gizem ne olabilir? Yarın kargocu olarak ilk günüm olacak, çok heyecanlıyım. Evimi düzenleyeyim ve yatıp yarın paşa gibi kalkacağım galiba. Bu evin anahtarı, İzmir'den buraya geldim kargoları. İnşallah almazlar. Arabanın önünde bıraktım, yarın 9'da paşa gibi bilirim. İnşallah komşunun evi galiba benim. Evin öndeki ev olmalı, komşu Müslüman mı ki? Ne sipariş etti acaba, bahşiş verir mi ki acaba, nasıl biri yatarım sonra görürüm. Kimmiş göreceğiz, yarın vereceğim. Kargoyu nasipse. Allah bilir iyi mi bir insan mı yatırım. Artık bugün kargo günü, çok mutluyum, gidip vereyim bari Allah'a. Gidip veren bari, geliyorum bekle komşu. Kargom fişek gibi geldi bile, koyayım ve gidem. İşte bir baba proyum kargocu. Şimşek gibi hemen getirdiğim. Tık tık komşu, kargo. Getin bu komşuyu hiç görmedim. Hıyar komşu kargo geldi koyup gidecek, oynayacağım daha. Hadi komşu al şu kargoyu, bıdı bıdı etme gel al komşu, Türk olmalı. Komşu yoksa evde değil mi, yoksa zıparıyor mu, yoksa mu oyunu ki halala. Bu komşu geçen birini döverken gördüm, bir şey yapmıyor. Çok zaten aynı kişiye kargo götürüyorum. Çok bir şey yok, sıkıntı ne acaba, niye birini dövdü? Sıkıntılı biri olmalı. Kendime dikkat edeyim bari, korktum. Kargo götüreceksin, korkma hep kargo 4 komşu. Şu an bir şey yapan diye düşünüyorum.